Evet gençler, geçen gün paylaştığımız denemenin cevaplarını beraber yapalım sizlerle. Slide haline getirdim, soruları kestim. Siz de yaptığınız cevapları kontrol edebilirsiniz burada. Birinci sorudan başlayalım. Ne yapıyorduk? Biz paragraf sorularını çözerken ilk önce yapacağımız şey soru kökünü okumak, şıklara bir göz gezdirmek, ondan sonra parçayı okumak. Soru bize ne soruyor? Where is Elvis going to start his holiday? Elvis tatiline nereden başlayacak? Demek ki gidecek ilk yer bu resimlerden biri olacak. Bakalım. I am an air traffic controller. I like my job, but it's quite tiring for me. I always need relaxing and refreshing holidays. Bakın, bir anahtar kelime gelmeye başladı. Holiday. Devam edelim. But I enjoy visiting, histor- visiting historic sites and exploring new cultures too. Buraya kadar herhangi gideceği bir yer var mı? Yok. Devam edelim. Going to the countryside for fresh air is always another good choice for me. I have already planned my next summer holiday. Bakın, buradan artık geliyor. Ne diyor? Gelecek yaz tatilimi çoktan planladım. I'm very excited. Çok heyecanlı, heyecanlıyım. Because I'm going to Turkey. Çünkü Türkiye'ye gidiyorum. My favorite destination is Istanbul. Favori yerim neresi? İstanbul. Demek ki İstanbul'la başlama ihtimali var. Devam edelim, emin olalım. I'm going to stay there for a week. Orada bir hafta kalacağım. I can't wait to visit the city's most popular historic sites. Evet, burada artık kesinleşiyor. Nereden? Then I'm going to fly to Antalya. Daha sonra Antalya'ya uçacağım. İlk gideceği yer, yani tatiline başlayacağı yer C şıkkı olan İstanbul. Devam edelim. Complete the sentence according to the text below. Scuba diving can be thrilling sport. Burada yine bir metin var. Sorumuz ne diyor? Neyle tamamlayacağız? Bakalım. There is no information about. Hangisiyle ilgili bilgi yoktur, verilmemiştir. Şıkları bir hatırlayalım. Climate neydi? İklimdi. Destination, yer, yöre, nokta gibi de düşünebiliriz. Equipment, ekipman, malzeme, güzel. Training, eğitim. Buradaki eğitim, antrenman anlamında kullanılmış. Şimdi bakalım, bunlarla ilgili hangisiyle ilgili bilgi yoktur? Always look for appropriate places for diving. Appropriate, uygun demekti. Evet. Her zaman dalış için uygun yerler arayın. Demek ki burası neyle ilgili? Destination ile ilgili. Yongala in Australia and Barracuda Point in Malaysia are two great places for diving. Avustralya'daki yol, Yongala ve Malezya'daki Barracuda noktası dalış için iki harika yermiş. Demek ki destination var. İkinci öncüle bakalım. Join a scuba diving course before your trip.
Turunuzdan, seyahatinizden önce bir dalış kursuna katılın. Ne ile ilgili bu? Training, antrenman veya eğitim. Her ikisi de oluyor. Demek ki B ile D'yi bulduk. Make sure that your dry suit, wet suit, diving mask and diving fins are comfortable. Bunlar ne? Dry suit, kuru elbise, wet suit, ıslak elbise, yani suyun altında kullanacağımız elbise. Diving mask, dalış maskesi, diving fins, şu ayaklarımızdaki paletler, fin, yüzgeç diyoruz aynı zamanda. Bunların rahat olduğuna dikkat edin. Evet, bunlar da equipment. Devam edelim. B, C, D'yi bulduk. Bakalım A ile ilgili bir şey var mı? Learn all the necessary safety rules about scuba diving. Dalışla ilgili bütün gerekli safety rules, güvenlik kurallarını öğrenin. Climate ile ilgili, yani iklimle ilgili burada herhangi bir bilgi verilmemiş. Üçüncü soruyla devam edelim. Answer the questions according to the information and chart below. Bakalım. Neyi arıyoruz? Which of the following is not correct? Doğru olmayanı arıyoruz. Şıklardan gidelim. Gary is more interested in going to concerts than Tony. Gary konsere gitmeye Tony'den daha çok ilgi duyar. Şimdi bakalım. Activities. Bunlar activities. Burası da free time. Yani bu bir aslında free time activities tablosu. Gary sarı olanmış. Gary is more interested in going to concert. Konsere bakıyoruz. Gary Tony'den, yani sarı maviden daha ilgili mi? Evet, daha ilgili. Demek ki bunu diyebiliriz. Seeing plays. Oyunlar izlemek. Buradaki oyundan kasıt tabii ki tiyatro oyunu. Is Tony's favorite free time activity. Tony'nin favori boş zaman aktivitesidir. Tony mavi olan. Bakıyoruz. Tiyatroda mavi yok. Demek ki Tony tiyatroya gitmeyi sevmiyor. E sevmiyorsa onun free, favorite free time activity olma olasılığı var mı? Yok. Demek ki cevabımız Bursa olacak. C ile D'ye de bakalım. Gary and Tony spent the same amount of time. Aynı miktarda zaman harcıyorlar. Bu bizi nereye götürüyor? Evet, direkt art galleries'e. Devamına bakalım. On visiting art galleries. Aynen öyle. Aynı vakti harcıyorlar. Boş zamanlarını harcıyorlar. Nerede? Sanat galerilerini ziyaret etmekte. Bu da söylenebiliyor. Tony spends more time on camping than Gary. Tony mavi olan, camping'e bakıyoruz. Evet, Tony Gary'den daha fazla vakit harcıyor. Nerede? On camping, kamp yapmada. Bakıyoruz Tony evet yüzde otuzunu, boş zamanının yüzde otuzunu harcarken Gary yüzde on kadarını harcıyor. Bunu da söyleyebiliyoruz. Onun için doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Bir sonraki soruya bakalım.
Değişik bir soru. Biraz karmaşık görünüyor ama hiç öyle düşünmeyin. Soru bizi korkutmayacak. Şıklara bakacağız. Soru köküne, şıklara bakacağız. Tabloya bakacağız ve yorumlayacağız. Başka hiçbir şey yok. Şimdi sorunun soru kökünü bir okuyalım. In two thousand six than they did in two thousand, two thousand sixteen than they did in two thousand seventeen. iki bin on altı ile iki bin on yedi yılları arasında bir karşılaştırma yapmış. A şıkkından başlayalım ve yerlerine bakalım. More people logged into social networking sites in two thousand sixteen than they did in two thousand seventeen. Daha fazla insan, more people logged into the social networking sites. Bu sosyal ağ sitelerine daha fazla insan girmiştir. iki bin on altıda daha fazla insan girmiştir iki bin on yediye göre. Bakalım öyle mi? iki bin on altının daha fazla olması gerekiyor. Follow social media. iki yüz elli milyon kişi sosyal medyayı takip etmiş. Ama buraya bakıyoruz. Follow social media üç yüz yetmiş milyon. Demek ki iki bin on altıda more değil less. Yani daha az insan takip etmiş. Onun için Adana olmadı. Bursa'ya bakalım. People sent more emails in two thousand sixteen. iki bin on altıda insanlar daha fazla mail göndermiş diyor iki bin on yediye göre. iki bin on altıda bir milyon insan göndermiş. iki bin on yedide iki milyon. ikiye katlamış. Demek ki insanlar iki bin on yedide daha fazla mail göndermiş. B de gitti. C'ye bakalım. Less, daha az. Less people downloaded music. iki bin on altıda daha az insan müzik indirmiştir diyoruz. Bakıyoruz. üç milyon iki yüz bin kişi indirmiş iki bin on altıda. iki bin on yedide iki milyon yüz elli bin kişi indirmiş. iki bin on yedide daha az kişi internetten müzik indirmiş. Ama burada ne diyor? iki bin on altıda daha az indirilmiş. Yanlış. Geldik son şıkkımıza. Less people bought things online. Daha az insan internetten alışveriş yaptı. İnternetten bir şeyler satın aldı. Bakalım iki bin on altıda kırk beş milyon kişi internetten alışveriş yapmış. Ama iki bin on yedide altmış milyon kişi internetten alışveriş yapmış. Demek ki iki bin on altıda daha az insan internetten bir şeyler satın almış. Onun için de cevabımız Denizli oldu. Answer the questions according to the information on the website below. Bakın bu tarz sorularda ilk yapmamız gereken her zamanki gibi soru kökü ve şıklar. Ondan sonra bakarak da bulabileceğimiz bir soru. Yani çok zorlayacak bir soru değil bize. Ama şu soru kökünü anlamak çok önemli. Çünkü bizden istediği şey burada gizli. If you are interested in traveling by train, Trenle seyahat etmeye ilgi duyuyorsanız, visiting popular places, popüler yerlere, yerleri ziyaret etmeye ilgi duyuyorsanız, and buying souvenirs, yani hediyelik eşya satın almaya ilgi duyuyorsanız, hangilerini seçersiniz? Sırayla bakalım. Traveling by train. Trenle seyahat etmek ne demek? Transport. Evet. Yani ulaşım. Devam edelim. Sağlaması diğer şıklarda, diğer seçeneklerde gizli. Visiting popular places, popüler yerleri, yani turistleri çeken yerleri, yani tourist attractions, turist çeken yerleri, turizm merkezlerini. Evet, şimdiye kadar doğru gidiyor. Buying souvenirs, hediyelik eşya satın almakta neye girer? Tabii ki shopping'e girer. Onun için doğru cevabımız Ceyhan olacak. Which of the following cannot be correct according to the people's answers? İnsanların cevaplarına göre hangisi doğru olamaz? Ne yapıyoruz? Şıklarımızı okuyoruz. Sonra bakın dört kişi, dört düşünce. Buradan direkt cümleyi şık okuyup direkt yerine okuyabiliriz. Valeria prefers scuba diving to bungee jumping. Valeria dalışı bungee jumping'i tercih eder diyor. Bakalım. I prefer trying challenging sports. Zorlayan, zorlayıcı, meydan okuyan sporları tercih ederim. Bungee jumping is my favorite. Benim favorim bungee jumping. Demek ki neyi tercih ediyor? Bungee jumping'i tercih ediyor. Ama A şıkkında ne demiş? Valeria prefers scuba diving. Dalışı, tüplü dalışı bungee jumping'i tercih eder diyor. Bakın doğru cevap direkt çıktı. Tam tersi olacak. Diğer şıklara da bakalım. Mark thinks that hang gliding activity was amusing. Mark bu hang gliding'e, yani şu bildiğiniz delta kanat, hani asılıp da süzülüyorlar ya. Ben de çok yapmayı istiyorum. Bu sporun nasıl amusing, heyecan verici, eğlenceli bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Bakalım Mark'a. Mark enjoy taking risks. Mark risk almaktan zevk alır. So I'm in, I am interested in extreme sports. Bu yüzden de extreme sporlara ilgiliyim. I go rock climbing with my sister three times a year. Yılda üç kez kız kardeşimle kaya tırmanışına giderim. I went hang gliding last month. Geçen ay delta kanat yapmaya gittim. It was very entertaining. Çok eğlenceliydi. Mark thinks the hang gliding activity is, was amusing. Çok eğlenceli olduğunu düşünüyor mu? Heyecan verici olduğunu düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. C'ye bakalım. Sally likes test, taking risks. Sally risk almayı sever. I am an adventurer lover. Ben bir macera severim. Macera tutkun, tutkunuyum.
I go rafting and kayaking in spring and summer. İlkbaharda ve yazın rafting'e ve kayaking'e giderim. Bakın bunlar nasıl sporlar? Challenging sporlar. Yani risk gerektiren sporlar. O zaman Sally risk almayı seviyor diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Nick prefers paragliding to canoeing. Nick paragliding'i canoeing'e tercih ediyor mu? Bakalım. I am interested in skydiving and mountain biking. Gökyüzü dalış ve dağ bisikletine ilgi duyarım. I also enjoy paragliding. Paragliding'e de ilgi duyarım. I don't like motor racing and canoeing. Motor yarışı ve kanoyu sevmem. O zaman ne olacak? Paragliding'i de kanoya tercih etmiş olacak. Tek yanlış cevabımız Adana oldu. Basit bir soru. Hemen bakalım. Dora has a P D F file to send to her teacher as an attachment. Bir ek olarak, ek dosya olarak öğretmenine gönderecek neyi varmış? P D F dosyası varmış. E siz bunu öğretmeninize nasıl gönderirsiniz? Tabii ki mail yoluyla. Yani Ceyhan. Devam edelim. What is Kate's favorite extreme sport? Kate'in favori extreme sportu, yani zorlayıcı sportu nedir? Bakalım. Rafting var, scuba diving var, hang gliding var, rock climbing var. Devam edelim, okuyalım. I am an adrenaline seeker. Ben bir adrenalin tutkunuyum. Because I am interested in extreme sports. Çünkü ekstrem sporlara ilgi duyarım. I love hang gliding, rock climbing, rafting and scuba diving. Hang gliding'i, rock climbing'i, rafting'i ve scuba diving'i çok seviyorum. Bunların hangi sporlar olduğunu biliyorsunuz. In my opinion, bana göre, benim fikrime göre, hang gliding is more challenging than the other three sports. Bu delta kanat diğer üç spora göre daha zorlayıcıdır. Bakın dikkat, burası parçanın çeldirici yeri. Daha zorlayıcı olduğunu söylüyor. Evet doğru. Ama favorisi olduğunu söylüyor mu? Hayır. Henüz favori olduğuna dair bir şık yok. You need to be very brave to fly like a bird in the sky. Gökyüzünde bir kuş gibi, gibi uçmak için brave, cesur olmalısınız. Cesur olmaya ihtiyacınız var. I find rafting entertaining and exciting. Rafting'i eğlenceli ve heyecan verici buluyorum. I go rafting with my brother every summer. Her yaz erkek kardeşimle rafting'e giderim. I enjoy rock climbing very much. Kaya tırmanışından çok zevk alırım. But, ama safety is extremely important in this sport. Bu sporda safety, güvenlik, extremely, oldukça, çok fazla important, önemlidir. I always check my equipment carefully before I go rock climbing.
Kaya tırmanışına gitmeden önce her zaman ekipmanlarımı, yani malzemelerimi dikkatli bir şekilde kontrol ederim. To me, bana göre, scuba diving is the most fascinating of all. Evet, doğru cevap burada geliyor. Bana göre tüplü dalış is the most fascinating. En büyüleyici. Hepsinin en büyüleyicisidir. Yani benim artık neyim bu? Favori spor. Yani cevabımız Bursa olacak. Marie Curie ve Pierre Curie hakkında bir parça. Güzel bir parça. We understand from the text that, metinden şunu anlarız ki Marie Curie and Pierre Curie. Marie Curie ve Pierre Curie'nin ortak noktasını arayacağız. Marie Curie was a Polish chemist. Şıklara bakalım önce. Bu ikisi got married in Poland. Polonya'da evlendiler diyor. Bununla ilgili bilgi var mı bakacağız. Studied at university together. Üniversitede birlikte okudular. Bakacağız. Worked in the same place. Aynı yerde çalıştılar. Buna da bakacağız. Were from the same country. Aynı ülkedendiler. Buna da bakacağız. Şimdi şıkları hemen bir gözden geçiriyoruz. Polonya'da evlendiler. Birlikte üniversite okudular. Aynı yerde çalıştılar. Aynı ülkedenler. Şimdi bununla ilgili bilgileri arayalım. Marie Curie was a Polish chemist and physicist. Marie Curie Polonyalı bir kimyager ve fizikçiydi. She was the first woman to receive a Nobel Prize. Nobel ödülü alan ilk kadındı. She conducted important research on radioactivity. Radyoaktivite hakkında önemli araştırmalar yürüttü. She moved to France to study mathematics and physics at the university. O ne yapmak için? Matematik ve fizik okumak için, çalışmak için, master gibi düşünebilirsiniz, yapmak için Fransa'ya taşındı. She met Pierre Curie there. Orada Pierre Curie ile tanıştı. Yani Fransa'da tanışmışlar. He was a successful physicist who was the head of a laboratory at the School of Industrial Physics and Chemistry. O başarılı bir fizikçiydi. Pierre Curie'den bahsediyor. Who was the head of, bakın bir yerin başkanı, nerenin başkanı? Laboratory at the School of Industrial Physics and Chemistry. Endüstriyel fizik ve kimya Okulunun laboratuvarının başkanıymış. Öğrenci değilmiş. Dikkat, burada çalışmıyor. Yani birlikte okudular diyemeyiz. Bursa gitti. They got married in nineteen eighty-five. bin dokuz yüz seksen beşte evlendiler. Marie started to work in the laboratory with Pierre. Marie, yani Marie Curie, Pierre ile laboratuvarda çalışmaya başladı. Evet. Cevap burada geliyor aslında. Aynı yerde çalışmaya başlamış oluyorlar mı? Kesinlikle oluyorlar. Mary started to work with Pierre. Pierre ile çalışmaya başladı. Cevabımız onun için Ceyhan olacak. Ve gelelim son soruya. Artık yeni nesil dediğimiz sorulardan klasik olan bir soru tarzı. Which question does not Sarah ask Kevin? Bakın bu tarz, bu tarz sorularda açıkçası ben de bunu bekliyorum. Başlarda bir laf kalabalığı yapmak, cevabı aralara gizlemek. Bakın buralarda olduğu gibi özellikle şurada girerken kafa karıştırmak için yapılan laf kalabalığı. Sanki bu bir, bu bir röportajmış, röportajdan alınmış gibi. Bizim için önemli olan aslında şu boşluğa yakın olan yerler. Ama biz baştan çevireceğiz yine. Önce şıklara bakacağız tabii ki. How often do you eat out? Ne sıklıkla dışarıda yersin? What do you have in the morning? Sabahları ne yersin, ne alırsın anlamında kullanmış. What do you usually prefer for dessert? Tatlı olarak, tatlı için genellikle neyi tercih edersin? What about other meals? Diğer yemekler hakkında ne düşünürsün? Diğer yemekler hakkında ne düşünürsün? Metni okumaya başlayalım. Diyaloğu. I'm Sarah from Radio F M. Radyo F M'den Sarah. Today I'm going to ask Kevin some questions about his food preferences. Bugün Kevin'a yiyecek tercihleri hakkında bazı sorular soracağım. Welcome Kevin. Merhaba Kevin. Hoş geldin Kevin. I know you are interested in different traditional dishes around the world.
Biliyorum ki sen different traditional dishes around the world, bütün dünyada farklı geleneksel yemeklere ilgi duyarsın demiş ve bir soru sormuş. Well, it changes. Şey değişir. But I mostly prefer eating a traditional Japanese breakfast. Bakın, okuduğumuz şıklarda buna benzer bir şey var mıydı? Vardı. Hani direkt breakfast demiyordu da ne diyordu? What do you have in the morning? Sabahları ne yersin? Ne yermiş sabahları? Geleneksel bir Japon kahvaltısı. It includes soup, rice and fish. Neyi içeriyormuş? Çorba, pirinç veya pilav ve balık. Sabah kahvaltısında. Evet. It is really healthy. Gerçekten çok sağlıklı bence de. Demek ki biz buraya B'yi yerleştirdik. Devam edelim. Sounds interesting. Kulağa ilginç geliyor demiş ve bir soru daha sormuş. Ne sormuş olabilir? Bakalım. Cevabına bir bakalım. Soruyu bulalım. I usually prefer Mexican dish for lunch. Ben genellikle Meksika yemeklerini öğle yemeği için tercih ederim. Or dinner veya akşam yemeği için tercih ederim. Because I like spicy food. Çünkü baharatlı yiyecekleri seviyorum. Bakın, burada kahvaltıyı açıklamıştı. Burada da öğle ve akşam yemekleri. Yani other meals. Kahvaltı dışında kalan diğer öğünler hakkında ne dersin? Yani buraya da neyi yerleştirdik? D'yi yerleştirdik. B gitti, D gitti. Kaldı elimizde A şıkkı ve C şıkkı. Devam edelim. One last question. Son bir soru. Well, to be honest, şey, dürüst olmak gerekirse I don't have a sweet tooth. Neydi sweet tooth? Tatlıya düşkünlük. Ben tatlıya düşkün değilim. Burada tatlı ile ilgili olan şık hangisiydi? Ceyhan'dı. Evet. What do you usually prefer for dessert? Tatlı için genellikle ne tercih edersin? Aslında ben tatlıya düşkün değilim. Evet. Bu sorunun cevabı bu olabilir. Dışarıda kalan tek şıkkımız Adana olmuş oldu. Evet gençler, bu denememizin sonuna geldik. Ee, umarım evdeki çalışmalarınız ve evdeki hayatınız çok daha iyi gidecek. Bugünleri de atlatacağımızı siz de çok iyi biliyorsunuz. Ee, bugünler birbirimize daha yakın olmalı, ailemize daha yakın olmalı ve kendimize daha çok vakit ayırmalıyız. Öyle, özellikle sekizinci sınıflar için biliyorsunuz önümüzdeki aylarda e, sınava gireceksiniz. Henüz tarihi tam belli olmasa da. Ve bu sınav sizin için çok önemli. Belki de hayatınızda gireceğiniz en önemli ilk sınav ama hiçbir zaman unutmayın, son sınav değil. Yani buna göre davranın. Evet, çalışmanız gerekiyor ama illaki bu sınavda çok başarılı olacağım, olmam gerekiyor diye bir durumda yok. Şimdilik hoşça kalın.